Bak, bak kaybettiğim için yine bana seksen altı X P verdi.
Ve B takımı yine kaybeder. Yani ben sana şu an videoya başladık. İlk video deneme, deneme bir, iki, üç, yeah. Come on, let's go, let's.
Tam silahı çıkartırken durdu oyun, biliyor musun?
Kanka iyi ki önceki video çekmemişim.
Kanka ikinciye gel. E, ikinciye gelme sakın.
Ya kırmızıya girdim.
Aferin, ben de girdim.
Aferin size. Kanka ben ilk shotgun'ı aldım, hiç denemedim. Bazı adamlar beni hep öyle öldürdü. Ben ilk shotgun'la oynayacağım biraz. Kanka çok kötü bir param var ya.
Headshot attım.
Sıfır.
Yine öldüm abi, kendi kendime ölüyorum.
<gasps> Oha oha yine. Aha Efe ben de kendi kendime öldüm.
Evet.
Niye? İlk kez öldüm.
Galiba bug var abi, sonradan ölüyoruz.
Abi ya da yok bug değil de şu aş çukura düşme şeyi var. Yok çukura düşüyor.
Hayır, çukurda değil, hayır. Ben adamı vurdum. Adam beni daha çok vurdu. Adam öldü, ben daha sonra öldüm. Ama kendim ölmüş gibi oldum.
Kanka ilk shotgun daha iyi lan.
Ha?
Taramalı. Taramalı bak. Çok hızlı ateş ediyor.
Evet, taramalı adam.
Ben daha iyi sevdim. Çok kolay. Ben daha iyi sevdim evet.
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 Tebrik ederim.
Şu an videodayız haberiniz. Yeah. Şu an hiç kasılmıyorum.
Geber. Bak yine kendi kendime öldüm ya. Adam öldürmüyor.
Öldürmeyen Allah öldürmüyor bebe. Bacılar. Kanka su kablıyor, su kablıyor.
Bence ölmeyen adam da bug'da kalmış.
Ama bizi öldürebiliyor ölmeyen adam. Ama bak yine kendi kendine öldü.
Kanka burada sniper daha işine yarar.
Kanka ikinciyim. Baksana.
Hı?
Ee, Ledboard'a bak. Diyemedim, konuşamadım. Anladın sen beni.
Sniper'lar niye assault rifle'da?
Kanka aa uf ya. İkincilikten kaçıncılığa düştüm. Bir ölüştü.
Kanka S V D alacağım ben, para biriktiriyorum.
Nah alırsın. Nah.
Oğlum ben geçen el aldım S V D ilk el.
Oha. Şaka mısın sen?
Aynen.
Şaka. Şaka. Ben geçen el direkt iki bin lirayla altmış silah aldım. Kanka ben ilk, ilk pompalıyı sevdim ya. Güzel ateş ediyor. Bak şu an dokuz yüz elli liram var.
dokuz yüz elli lira derken?
Anladın sen. dokuz yüz elli dolarım var.
Ya git ne dokuz yüz ellisi ya.
Evet. Şu an bin iki yüz altmış.
Ha dokuz yüz elli tamam ya, dokuz bin elli diye düşündüm, pardon.
Çoktan şu an bin iki yüz altmış.
Tamam tamam dokuz yüz elli dedim ya, dokuz bin elli sandım.
Hı hı tabi tabi. Ben öyle olsa direkt aldım. Yok M, M doksan alırım. M doksan can değil mi? Ben pusuyorum ya.
Oğlum bu adamlar psikopat.
Baksana adam çalkı keser yapıyor. Ölmüyor lan.
Yere eğiliyor, bıçaklıyor ya.
Ha, ama ben öldürdüm onu. Headshot attım.
Aha, aha base'in yanında gelmiş adam bir tane.
Benzini yanında mı getirmiş?
Base'in yanında gelmiş.
He, benzin yanında, benzin yanında getirmiş. <laughs> O yüzden benzin kaptı. Kanka leaderboard'a bak. Doğru konuşuyorum değil mi? Leaderboard oluyor. Top. Abi
Nether wart derken.
Ladin.
Kanka üç bin oldu benim şey.
Kanka hep yanlışlıkla shift tab yapıyorum ya.
Dolar. Dolar değil. Ward money mi? Öyle bir şey bilmiyorum.
Ben dolar diyeceğim. Benim de dolarım var. Asist yapmak ister misin? Vur o zaman. Ve asist yaptım.
Allahu Ekber.
Asist yaptım.
Asist mi? Çok mu? Ay ben asist yapmadım ki.
Sayılmadı mı asist? Hadi be.
Vuramadım ki adamı.
Üçüncülüğe düştüm. Hadi lan inanıyorum. Bu, bir el boyunca öyle bir ikincilik, birincilik, üçüncülük. Şu ilk üçte falan. Dur. Of, of adam beni. Oo, Deagle almış.
Asist aldım.
Ben de Deagle alacağım hemen. Deagle mı Colt mu? Deagle. En iyisi. Yes.
Kanka bug'da kaldım. Hepsini tekliyorum.
Bak bir pislik. Kanka bu bir tane adam da lag var böyle. Ö, ö, ö.
Az kaldı. Az kaldı. S V D alacağım.
Hadi be. Oha adam S V D. S V D'li.
Aha S V D almış. Tamam ben de alacağım.
Nah işte senin nah.
Ne kadar S V D? üç bin dokuz yüz. Ben üç bin dört yüzüm.
Oha. Ucuzmuş. Abi niye ucuz?
üç bin dokuz yüz abi. S V D S V D.
Niye ucuz?
Nasıl yiyoruz?
Ben beş bin diyordum. Hadi. <laughs> Abi M doksan çok iyi değil mi? M doksana bak sen.
Oğlum A W P demiyorum. S V D diyorum.
Tamam. M doksana bak. Fiyatına bak.
Kanka ben öldürmüşüm saydı demin. Bir tane adam tarıyordu düş şeyi.
Oo, double kill. Double headshot attım. Hadi be, triple atıyordum. Kanka hadi üçüncüyüm ya.
Kanka tünellere geçtim. Tünellere geçtim.
Ya troller iki kez mi geçtin kanka?
Aynen çok mutluyum.
<laughs> Oha abi iyi ki Deagle almışım.
Ben nerede? Oo, burada.
Kanka Deagle alırken iki bin üç yüzüm vardı. Deagle aldım, Deagle iki bin üç yüze çıktı. Uf, double triple. Triple attım. Hadi be, öldüremedim.
Aha dört bin oldu benim. Para dört bin oldu. Alacağım, alacağım S V D.
Kanka G tuşu bir işe yarıyor mu? Hayır. Yaramamış. Abi ben bu pompalıyla oynayacağım artık.
Ha adamların base'i bastı.
Değil mi kanka? Ben sevdim bunu.
Kanka vazgeçtim ben, almayacağım.
Kanka mega kill, mega kill. Nice on, nice one, nice one çıktı. Gördün mü hiç? Oldu mu sana?
Yok. Mega kill'i gördüm videoda o da.
O mega kill, e, sonra nice kill oldu. Ay, ay nice, nice now.
Ay ay ay. Takım seçmeye girdim yanlışlıkla B'ye bastım.
Ay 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 ay. <laughs> İkimiz de ay diyoruz. Ay, ay. Kanka benim adım Bang oldu.
Kanka alayım mı S V D'yi?
Al. Ben de alayım mı?
Yoksa A U G mu alayım? Kanka A U G alıyorum ben.
Benim dört, sekiz, üç bin sekiz yüz altmış.
A U G alıyorum ben. A U G aldım.
Onu kanka.
Garip güzel bir asult. Çok güzel hem de.
Ben de alayım mı? Benim şu an dört bin, dört bin.
Güzel. Bak elime abi, elime bak, çok havalı duruyor.
Neredesin bakayım? O ne la? Kanka ooo kanka o efsane lan bir altta. Çok güzel o silah. Biliyorum, hatırladım.
Ben tünellere giriyorum. Bu tünellerde işe yarar.
Çok iyi çok.
Uf çok güzel abi.
Nasıl Shotgun.
Bu çok güzel.
Shotgun havada karada yataktan karada.
Kanka bu çok güzel. Bunu al.
Yok kanka sağ ol. Benim şu an beş bin liram var. Ben A W P alacağım.
Abi bu çok güzel.
Efe iste, istediğin silahları almak ister misin? Bütün hayalindekileri.
Hayır.
O zaman pompalı al. Abi şu an beş bin altı yüz liram var.
Tamam ben silahımı aldım ya. Mutluyum ben bununla.
Yeah. Hem de videoda. beş bin, beş bin altı yüz altmış video. Ay, video dedim pardon. Para. Uf, headshot olmuş ya. Ama ben niye tek yiyorum, millet tek yemiyor? Bazen tek yiyorum.
Asıl, asıl tek yiyen benim.
Oha bir dakika. Lowlaştım iyice. Tamam, pro gözlükler takıyorum. Şu an gözlük taktım kanka.
Uf arkadan vuruyorlar ya.
Sessiz ol, uzak var. Çabuk gözlük.
Abi ya. Vuramıyorum.
Uf, double kill. Hadi hadi yenile ya. Ya senin gibi reload edecek silah var. Kanka altı bin iki yüz yetmiş sekiz liram var.
Two Brother diye bir adamın önünde gidiyorum.
Kanka heves ettim, M doksan alacağım. A W P mi alayım M doksan mı?
Bilmiyorum. A W P M doksan hangisi pahalı onu al.
En, en, en yüksek paralı. Fiyatı en yüksek olan.
Tamam o zaman güzeldir kesin. Al.
Tamam o zaman M doksana para biriktiriyorum.
Base'lerinde bastım ama yine öldüm.
Bakayım M doksan ne kadarmış. Hadi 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 hadi.
Kanka kazanıyoruz.
Normal kanka, ben pro'laştım. Kaçıncıyım baksana be. Efe alayım mı?
Ne?
Efe elime bak. Efe param bile arttı.
Neredesin? Neredesin?
Bak en dünyada oyunun en pahalı silahı bende.
Aferin.
<laughs> Uf, no scope atmam lazım ama buna. Çok zor.
Abi yine vurdum.
Efe çıldırır canım.
Çok çıldırdım. Çok çıldırdım.
Kanka ben bunu oynayamayacağım ha söyleyeyim. Bu çok ağır silah.
Double kill'e girdim. Çok çıldırdım şu an. Hey sen oradaki. Hey.
Bana, bana mı diyor? Ya of kanka ya öldüremiyorum.
Hayır sen çık. Vurdum be öldürene. Asist yaptım ona.
Kanka sen de Point Blank mi oynuyordun?
Point, Point Blank oynadık aynen bir ara.
Şey hatırladın mı? Takım arkadaşının şeyi vardı. İntikam alma diye bir şey vardı.
Ha, aynen aynen. Katili öldürme falan vardı. En çok adam öldüreni öldürünce katili öldürüyordu.
Aynen katil öldürüldü. Sonra takım arkadaşı öldü, intikamı vardı. Oo kanka tek atıyor.
Aynen aynen.
A W P tek atıyor. Ama adamları oturtturmam lazım.
Bu The Brothers geliyor benim önüme geçiyor.
Şu an videoda olanlar çok pis sıkıldı. <gasps> Headshot yemedi. Headshot yemedi. As
Aa yine geldi aynı adam var. Seni gör, göreceksin ha sen. Göreceksin. Kazandık.
Bitti. Kazandık. Ve ben üçüncüyüm. Yeah. Abi bir daha ben A W P almayacağım ya. Sadece
Kanka çıktın mı sen?
üçüncüyüm ben. Sen altındasın. Ah, aramızda çok puan var.
Neredesin oğlum? Ben seni göremiyorum.
Üçüncüyüm kanka. BanG F R iki.
Aha Mercs Mercs.
Kırmızı.
Gel, gir kırmızıya. Heh. Kanka ben direkt hiçbir şey almadan girdim.
Yok abi ben hep bu silahla ben altı bin oldum oğlum.
Ben burada sniper alacağım abi. Burada sniper işine yarar.
S V D alacağım ben burada abi.
Ben sadece pompalı... Ay bir de kendimi öldürdüm ya. Ben sadece ben sadece pompalı kullanıyorum kanka, ben başka.
Shotgun al. Shotgun alacağım ben. Shotgun'dan sonra alacağım.
Doğru konuş lan. Türkçe konuş. Pompalı de şunu.
Git işine. Pompalı ne oğlum ya? Yok Assault'ları da taramalı. Taramalı silah.
<laughs> Shotgun da vuruyorsun. Götüne vururum.
Allahu Ekber. Bıçak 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 bıçak. Bıçak çal kanka çal.
Efe bıçak şov yaparken. Kanka arkasından adam geliyor.
Niye herkes sustu? Niye tüm silahlar sustu?
Yeni telefon. Kanka yeni telefon.
Kanka ilk shotgun aldım ben yine.
Abi o çok iyi. Ben baksana altı yüz puan oldum o.
Allahu Ekber.
Kanka Leaderboard'da kaçıncıyım? Ee, üç adam öldürdüm mü?
Kaç? Kaçsın ki sen? Ben seni göremiyorum abi.
Niye ben seni görüyorum kanka?
Ha gördüm gördüm tamam.
Sen sonuncusun.
Ama level iki misin sen? Ben de level ikiyim.
Ben BanG F R K'yim.
Gördüm ya. Tamam. Niye kızıyorsun ki?
Kızarım bak. Kanka hep koşarken taba basıyorum leaderboard'ı görmek için. Şey oluyorsun ya.
Steam açılıyor.
Heh. Konuşamıyorum. Videoda gözüküyor değil mi o ya?
Hı. Yok gözükmüyor. Steam görünmez oluyor videoda.
Gözüküyor değil mi?
Kanka mal mısın?
Gözüküyor. Bir tane çocuk çünkü gösteriyor videoda. Bakın arkadaşlar gerçek diyordu.
Mal mısın?
Gerçek gerçek. Oh.
Kanka A F K buldum. Kanka A F K adam buldum.
Ama bir kere öldürebilirsin. Kanka Minecraft anılarımızı hatırlıyor musun?
Ha, çok ezikti. Aha gördüm seni Faruk. Uf bir tane adam ateş ederek geliyordu. Head verdim geri düştü.
Hadi be. Kaçıncı? Abi hep senle kapışıyoruz ya. Blokayı yapıyoruz.
Abi yine hırs yapalım. Yine hırs yapalım bloketteki gibi.
Önemli olan takımın kazan. Kanka takıma bak. Takımın puanı da büyük. Hadi be.
Adam kesiyorum şu an.
Taramalı mı alsam diye düşündüm de yok. Olmuyor taramalı yapamıyorum. Allahu Akbar. Her şey. Her şey. Kanka fark ettim biz bir video çekecektik. Bir elin videosu çektik. Şu an ikinci el. Bu elden sonra kapatalım videoyu. Duydun?
Tamam. Kanka sıfır kişilik serverlara girsek mi?
Yok ya abi onlar
Kanka bu map'in adı ne? Bulabilir misin?
eee
Aim bir.
Aim bir mi?
Aha.
Sonra beraber oynarız. Hayır, hayır. Aim bir olması ne? Aim'e benziyor. Şu şimdi gelmesin diye.
Uf vurdum. Aha, aha benim silahımla vurmuşlar beni.
Kanka burada elli manatı var. Bunu bilen Amerika'da.
Illuminati mi? Illuminati ne?
elli insan.
Aha.
Kaç liram var?
Kend, yine kendi kendime öldüm ya.
Kaç liram var?
iki bin yüz.
Hadi be. iki bin iki bin üç yüz otuz altmış altı.
Arkandayım. İntikamını asistle aldım kanka.
Ha.
Kanka bayağı uzaktan vuruyor shotgun.
Evet. Ve ilk shotgun'ı aldım abi. İkinci shotgun çok kötü. Boşuna para yani.
Uf yine vuruldum. Glock'la vurdular ya.
Headshot attım. Efe, arkam altından gider misin?
Hı.
Leaderboard hep altındasın.
Oğlum ben lowlaşmışım ya, hiç vuramıyorum.
Şimdi ne oldu lan? İçindeki her şey oluyor. Hadi be.
Şu sensitivity'yi azaltmam lazım biraz.
Kanka bak kaç liram var senin. üç bin. Ben sensitivity'yi hiçbir zaman ayarlamadım. Bir kere G T A Vice City oynarken bozmuştum. Call of Duty'de bozmuştum. Abi deneme videosu gibi oldu.
Çok düşür.
Ne bu oyun sen?
Hı, daha güzel oldu.
Intromuz yok ama hala can yapmadım bak kanka. Sinir oldum çocuğa yazıyor. Yaptığı kapak kötü ya.
Abi ben bu scope'la oynayamıyorum ya.
Neyini?
Scope'la basılı tutunca gidiyor.
Ha. Ne oynuyorsun ne ki? Silahın ne?
Allah kahretsin. Hah, hah işte bu be. Tamam ya, düzgün oldu tamam.
Ha?
Hayır hayır hani scope'a basılı tutunca şey yapıyor ya, gidiyor ya.
Hı hı.
Hani açıp açıp kapanıyor. Bir kere basmak gerekiyor. Onu kapattım ya, daha güzel oldu.
Hı hı.
Oynayamam öyle ne. Bas kapat. Ha ve daha prolaştım şimdi.
Aa, aynen lan. Onu fark ettim. Demek ki fark etmiyor. Onu nasıl yapıyoruz o ayrı?
Options da var.
Ne adı ne? Yok yapmayacağım ben.
Game'de.
Sen beni geçersin. Korkuyorum.
Kaçım ki ben? Ha, aramızda bir kişi var ya.
Altındasın.
Ne olacak?
Yok bir kişi yok.
Geçelim. Kanka asist yapınca ekran değişiyor, fark ettin mi?
Nasıl yani? Hadi.
Renkler gidip gidip geliyor.
Aynen aynen. Oyun hatası. Sende de oluyor tam değil mi? Oyun hatası, oyun hatası.
Hı hı.
Benim bilgisayar ekran kartı oluyor. Seninkinin markası ne kanka? Ekran kartı.
Hiç bilmiyorum var ya.
Laptopun kenarlarında oluyor ama. Nvidia falan yazıyor.
Pavilyon yazıyor bende.
O zaman pavilyonmuş. Benimki Nivada.
Kesin pavilyon.
Nivada kaçtı? iki yüz bilmiyorum. Çok güzel bir altı rengi. Sana linkini göndereyim.
Abi yine vuruldum. üç bin altı yüz oldum. Acaba sniper alsam?
Ben beş kanka ben nasıl yapacağım? Options'tan.
Ha, az var az var. Birazcık daha.
Options'tan nereye gideceğim? Söyle lan. Aa bitti.
Aa yine bitti ya. Uf.
Tamam videoyu kapatıyorum. Bugün bu kadar.
Çık çık şeyden çık.